Evet.
Diş doktoru olmak için neler gerekir?
Diş doktoru olmak için önce çok çalışmanız gerekir. Üniversite imtihanında diş hekimliği bölümünü seçmeniz gerekir. Ve iyi bir şekilde de okulu bitirmeniz gerekir.
İşinizi yaparken karşılaştığınız zorluklar nelerdir?
İşimizi yaparken karşılaşmış olduğumuz zorluklar işimizin sadece bize bağımlı olması. Yani biz olmadığımız zaman işimizin yürümemesi. Biz olmadığımız zaman işimiz yürümediği için bizim pek hastalanma şansımız, tatile çıkma şansımız yoktur. Bu işimizin zorluğudur. Kendimize vakit ayırabileceğimiz zaman dilimi çok kısıtlıdır.
Neden bu mesleği seçtiniz?
Ee, neden bu mesleği seçtik? İnsanlarla daha yakın olmak istedik. Ee, insanlara hizmet etmek istedik. Onlara bir faydamız olsun istedik. Ve bu bölümü seçtik. Bu bölümde de devam ediyoruz.
Bu mesleği isteyerek mi yapıyorsunuz?
Tabii mesleği e, sevmeniz gerekiyor, istemeniz gerekiyor. Yoksa yapamazsınız. Çünkü meslek fedakarlık ister. Kendinizden bir şeyler vermek ister. Onun için mesleğimizi seviyoruz. Başka? Siz ne soracaksınız?
En çok hangi şekilden dolayı hasta hastalarınız geliyor?
Hastalarımız bize daha çok ağrı şikayetiyle geliyor. Ee, ve bu ağrılarını gidermek için genelde çekim şikayetiyle geliyor. Çek, dişlerini çektirmek istiyorlar. Ee, ağrıları da ya iltihap yapmış vaziyette geliyor ya da gece ağrısı çekmiş vaziyette geliyor hastalarımız. Başka?
Diş sağlığı hakkında neler biliyorsunuz?
Ee, dişlerimizin sağlığı için önce çocukluktan başlar diş sağlığı. Çocuklukta anne babaların dikkat etmesi gereken şeyler vardır. Bunlardan birincisi çocukların beslenme şeklidir. Ee, beslenme şekli olarak çocukların e, ana dişleri çıkmadan önce yeterince süt tüketmeleri e, ve peynir tüketmeleri gerekir. E, tabii bunların etkisinde olması için de e, çocukların gün ışığından da yararlanmaları gerekir. Yani güneş, süt ve peynir çocukların dişlerinin gelişimi üzerinde çok etkilidir. Çocuklar e, çikolata yedikten sonra çikolata asit bir ortamdır. Eğer peşinden bir parça peynir yerlerse bu dişlerinin çürümesine engel olur. Birinci önemlisi budur. Yani çocukların e, süt dişlerinden ana dişlerine dönecekleri dönemde e, süt ve peynir tüketimi çok önemlidir. Ondan sonra ağız bakımı başlar, fırçalama başlar. Fırçalamak için de e, birincisi macunu az kullanmak gerekir ve doğru fırçalama tekniğini bilmek gerekir. Fırçalarken asla, şuradan bir modeli alayım Nalan. Model üzerinde gösterelim size.
Bu diyelim hastamızın üst dişleri, bu da alt dişleri. Tamam mı? Bu da diş fırçamızın kılları olsun. Asla bu şekilde fırçalamamak gerekir. Bu şekilde fırçalamak yanlıştır. Çünkü bu şekilde fırçaladığınız zaman burada diş eti cebi vardır. Ee, şu hareketle gıdaları cebin içine itersiniz ve buralarda iltihap oluşur. Diş etleriniz kabarır. Onun için fırçalarken sağa sola fırçalamak ya da çeneleri ayrı ayrı fırçalamak gerekir. Örneğin üst çenede fırçayı diş etinizin üzerine koyarsınız. Aşağı doğru süpürme hareketi yaparsınız ama alt dişlerinize değmez. İç tarafında diş etinin içine koyarsınız, dişe doğru fırçalarsınız. Dişe doğru fırçalarsınız, dişe doğru fırçalarsınız. Altta yukarı doğru fırçalarsınız. Üst dişlere değmez. Diş etinin içinden dişe doğru, dişe doğru, dişe doğru. Bu şekilde fırçalamak gerekir. Ee, düzgün bir diş macunu kullanmak gerekir. Ee, artı aşındırıcı ve parlatıcı tozlar kullanmamak gerekir dişlere. Mesela e, parlatıcı diş macunları vardır veya kimileri karbonat uygular dişlerini parlatmak için. Bu tarzdaki şeyler zararlıdır. Bunları uygulamamak gerekir.
Ne tür zararı vardır?
Minesini aşındırır dişlerin en sert yüzeyini. Ondan sonra dişler daha kolay leke tutar ve çürümeye başlar. Onun için düzgün bir fırça, düzgün bir diş macunuyla fırçalamak gerekir. Bunları yaparsanız çocukluktan itibaren anne babanın görevlerini anne baba yaptıktan sonra siz de kendi görevlerinizi yaptıktan sonra dişleriniz sağlıklı ve güzel olur.
Kaç yıldan beri bu mesleği yapıyorsunuz?
on yıldan beri bu mesleği yapıyorum. Yani daha doğrusu İnegöl'de on yıldan beri İnegöl'deyim. Daha önceden de iki yıl Ankara'daydım.
Başka
Toplam on iki yıldır bu mesleği yapıyorum. Başka? Başka sorunuz?
Bize bu mesleği tavsiye eder misiniz?
Eğer e, bu mesleği yapmak istiyorsanız tavsiye ederim. Yani e, bundan sonraki hayatınızda insanlara adamak istiyorsanız, kendinize daha az zaman dilimi ayırmak istiyorsanız ve insanlar için bir şeyler yapmak istiyorsanız bu mesleği tavsiye ederim.
Müşterilerden neler bekliyorsunuz?
Hastalarımızdan yani.
Evet.
Hastalarımızdan neler bekliyoruz? Ee, hastalarımızın randevularına sadık olmasını bekleriz. Zamanında gelmelerini isteriz. Bunun haricinde bizim yaptığımız tedavilerden sonra dişlerine daha iyi bakmalarını isteriz. Çünkü e, dişlere biz bir tedavi uyguladıktan sonra hastanın o dişlere daha iyi bakması gerekiyor. Çünkü onlar kendi dişleri değil. Artık ağzında yapma bir şeyler var. Ve bu yapma şeylerin dokuları tahriş etmemesi için bundan sonra daha önceden dişlerine bir bakıyorsa iki bakmasını bekleriz. Yani iki misli bakmasını bekleriz.
Bize şuradaki aletlerin yarısını tanıtabilir misiniz?
Yarısını tanıtmayayım, hepsini tanıtayım size. Gel bakalım.
Şimdi önce buradan başlayalım. Bu röntgen cihazıdır. Suyun içinde bekletiliyor. Fazla bir malzeme yok. Ölçü aletlerimiz var. Görmüş olduğunuz
Şu.
Kullandığınız aletleri tekrar başka bir insana aynı şekilde temizlemeden tekrar ona sürerseniz o insanın ağzına onun zararı var mı?
tabii çok zararlıdır. Bir, e, bir hastaya kullanılan bir alet bir başka hastaya kullanılmaz. E, çünkü o hastadan kan yoluyla bulaşabilecek bazı hastalıklar vardır. Bu hastalıklar e, işte sadece AIDS gibi hastalıklar değildir. Sarılık bulaşabilir, tüberküloz bulaşabilir. Dolayısıyla bu aletlerin tekrar aynı hastaya kullanılması gibi bir ihtimal yoktur. E, ve aletler dediğim gibi, temin göstermiş olduğum gibi önce zefiranlı suyun içinde bekletilir, sonra yıkanır, sonra sterilizatöre konup oradan çıktıktan sonra otoklava girer. Dolayısıyla aletlerin üzerinde herhangi bir mikrobun kalma ihtimali yoktur.
Dolgunun insan sağlığına zararı var mıdır?
E, dolguların yapılan bilimsel araştırmalara göre insan sağlığına zararı yoktur. Çünkü bir dolgu maddesi ağza kullanılmadan önce yaklaşık olarak üç sene civarında e, bu dolgu maddesi denenir. Herhangi bir zararı var mı yok mu diye denendikten sonra insanlar üzerinde kullanılmaya başlanır. İnsanlara denenmeden önce özellikle maymunlar üzerinde çalışmalar yapılır. Ondan sonra insanlara uygulanır. Başka?
Ağrıyan dişi hemen çekiyor musunuz yoksa başka tedaviler uyguluyor musunuz?
Ağrıyan dişi hemen çekmiyoruz. Önce kanal tedavisi veya dolguyla kurtarmaya çalışıyoruz. Eğer e, dişte iltihap varsa veya tedaviye cevap vermiyorsa en son çare olarak çekimi tercih ediyoruz.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Sor bakayım.
Demin şey maymunlar üzerinde dene, deneriz dediniz. Başka şeylerin üzerinde denenmez mi?
Genelde maymunlar tercih ediliyor çünkü insana en yakın varlık maymun olarak görüldüğü için maymunlar üzerinde deniliyor. Bunun haricinde köpekler üzerinde de bazı denemeler olduğu, bazı konularda bazı denemeler oluyor. Ama genelde maymunlar üzerinde denenir. Ee, onlar da işte dişlerine dolgular denenir. Onun haricinde implant dediğimiz uygulamalar, çene kemiğine çivi çakma olayları vardır. Bunlar maymunlar üzerinde denenir. Ondan sonra o teknoloji geliştirildikten sonra insanlara uygulanır. Ve bunun da zam, e, yaklaşık üç sene falan bir uygulaması vardır. Öyle hemen yaptık oldu, işte insanlara uygulayalım değildir. Onun için diş hekimliğinde kullanılan malzemelerin e, yüzde yüze yakını insanlara zararsızdır. Başka? Evet, başka bir sorunuz var mı?
Başka sorumuz yok. Bize ayırdığınız zaman için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Size bilgi verebildiysek eğer yeterince.
Şey, biz kendimizi tanıtmayı da unuttuk. Ben Emin Can Eren. Ben Kadir İsa.
Ben İpek Kartal. Ben Deniz Sanık.
Ben de Bülent Antiliç. Memnun oldum.
Teşekkürler.
Bir şey değil.